Merhaba arkadaşlar, Çiçek ve Sukulent Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ee, şöyle gezintiye çıktım arkadaşlar. Bugün seraları geziyorum. Bakar mısınız arkadaşlar, o kadar büyük ki burası. Çok güzel ve çok da çeşit var. Şöyle ben şurada şuradan başlayayım. Size hem gezdireyim hem de göstereyim arkadaşlar. Ben çok sevdim burayı, o kadar büyük ki. Şöyle yan tarafta da var. Oraya da geçeceğim. Şuradan şöyle bakalım neler varmış arkadaşlar burada. Şöyle şunları göstereyim. Bakın çok güzel. Şunlar. Buradakiler diş maken çiçekleri arkadaşlar. Şöyle iki yer var. Biri sıcak yer, biri soğuk yer. Şöyle bakın. Katlı katlı. Çok güzel. Şu şekilde burası. Şöyle, şöyle sıra sıra göstereyim arkadaşlar size de. Bakın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böyle size videolar çekmek istiyorum. Hani bu şekilde destek olursanız bana yeterli. Abone olmanız yeterli yani bana. Bakın şöyle çok güzel. Şurada şöyle şuradan bakın tespih çiçekleri var burada dolu dolu. Çok güzel. Şöyle göstereyim size de. Buradan almak istedikleriniz olursa arkadaşlar yardımcı olurum ben size. Şurada kaktüsler var. Şunları göstermek istiyorum size. Bakın. Maymun kuyruğu olması lazım şunlar. Bakın çok güzel. Şöyle göstereyim size de. İnşallah ağır bir çekim olur. Siz de keyifle izlersiniz. Şu şekilde. Burası kaktüs bölümü. Şurada sukulentler var. Çok güzel. Fiyatları yazmıyor üstünde. Yani o, o yüzden size fiyat bilgisini veremem burada arkadaşlar. Çünkü çok zamanım alır. Şöyle size göstereyim çeşitleri. Şurada da yine kaktüsler var. Çok güzel. Böyle yerde olması biraz şey olmuş ama şurada kokineler var arkadaşlar. Bakın yılbaşında herkes birbirine hediye ediyor bunlardan. Şöyle. Şuradaki sukulentlerin güzelliğine bakın. Çok güzel. Kırmızı kırmızı. Tabii ekrana çok yansımıyor ama çok güzeller. Bakın bunlardan alacağım arkadaşlar. Sukulentlerden alacağım. Şöyle şurada kaktüsler var. Şuradakileri göstereyim. Çok o tarafa geçemiyorum. Şunlardan bir tane göstermek istiyorum. Çok güzel. Bakın kocaman. Çiçeğini de açmış. Bu şekilde şunlardan da alacağım.
Şurada yılbaşı çiçekleri var arkadaşlar. Bakın çok güzel, bu da büyük. Gayet dolgun. Şöyle göstereyim. Şurada dikenler tacı var. Şöyle kocaman. Yılbaşı geldiği için genelde arkadaşlar her yerde bunlardan var. Kokinalar. Pek anlamını bilmediğim için hani şey yapmıyorum o kadar. Burada da yine sukulentler var arkadaşlar. Bakın çok güzel. Aynı oradaki gösterdiğim gibi. Bunlardan alacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Almak isteyenler olursa yazabilir. Şöyle bakın bebekli. Çok güzel. Şuradaki bayağı kırmızı. Bu şekilde burası. Şöyle şuraya geçmek istiyorum. Bakın arkadaşlar her rengi var. Burada kalonşaların güzelliğine bakın. Pembe rengini görmemiştim. Bakın çok güzel. Aa, bunu da alacağım. Şöyle her renginden alacağım arkadaşlar. Şöyle beyazı da var. Kalanşoların. Bunlardan alacağım. Şöyle bilginiz olsun. Şöyle şuradan da bir tane göstereyim size. İnşallah düşürmem. Bakın çok güzel. Kargo ile gelmektense arkadaşlar buradan almam daha iyi oluyor benim için. Çünkü kargoda biraz ister istemez gidiyorlar. Şöyle buradan alıp inşallah götüreceğim. Bakın çok güzel sukulentler. Şurada farklı bir sukulent var. Bakın çok değişik bir tür. İnşallah çıkaracağım bir tane. Neyse çıkarmayayım. Şu şekilde göstereyim. Burası bu şekilde. Şurada sıklamenler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir değişik tür var. Hemen onu da göstereyim size. Bakın. Çok farklı bir şey ama çok güzelmiş. Çok güzel bu da. Şöyle. Şöyle bakın, bir de bunun pembesi var. Bu şekilde burası. Şurada yine kaktüsler var. Komple burası böyle kaktüsler arkadaşlar.
Şurada tavşan kulakları. Bunlardan da alacağım. Şöyle bakın, çok güzel. Burası komple kaktüs bölümü. Şurada sukulentler var arkadaşlar. Şimdi o tarafa geçeceğim. Bakın çok güzel. Burada da yine kaktüsler mevcut. Şöyle. Şurada buz çiçekleri var. İnşallah gösterebileceğim. Şöyle elimi alırsam. Bakın. Çok güzel. Sepetin içinde çok güzel olmuş. Heh, şöyle. Şurada güller var. Şurada bakın arkadaşlar. Ay, bunun ismini unuttum bir anda. Şu şekilde arkadaşlar, renkler çok. Burada yine sukulentler. Şurada yine sukulentler var. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar, burası da sukulent bölümü. Şöyle tek tek size göstereyim. Burası bu şekilde. Şöyle bir sukulent var bakın. Çok güzel. Dolu dolu burası. İnşallah hızlı bir çekim olmaz. Bakın. Çünkü çok fazla zamanım yok. Burası bu şekilde. Şöyle bakın arkadaşlar, şunlar da çok güzel. Şunlardan da alacağım. Sera büyük olunca çeşit de çok oluyor. Şuna bayıldım. Çok güzeller. Bu şekilde. Şurada da yine aynı sukulentler var. Şöyle şu tarafa geçmek istiyorum. Orada biraz daha renkli. Bakın. Şöyle.
Bakın tek tek göstereyim size de. Bakın çok güzel. Kırmızı kırmızı. Şunlardan da alacağım arkadaşlar. Bakın çok güzel bunlar da. Bu şekilde. Yani burası sukulent bölümü. Diğer sıcak tarafta iç mekan çiçekleri. Şimdi o tarafa geçeceğim. Hani bunu ayrı çekip onu ayrı çekmem lazım. Şöyle bakın. Çok güzel. Burası da. Kat kat. Bakın çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yani karışık burası sukulent bölümü. Şöyle şunlardan göstermek istiyorum. Bu şekilde. Şöyle şunları göstereyim. Bakın çok güzel. iki üç tane sera gezeceğim arkadaşlar bugün. O yüzden böyle zamanım kısıtlı olduğu için çok ayrıntıya giremiyorum. Bakın çünkü alacaklarım da var. Yolum uzun. Şöyle biraz biraz her yerden biraz biraz video çekmeye çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle değişik bir tür var. Bakar mısınız? Çok güzel. Hani böyle yanar ya, yanık olur ya, aynı öyle uçları. Çok güzel. Bunlardan da alacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama takipte kalın. Diğer seraları çekeceğim. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.